Evet arkadaşlar, yukarıda toprağın tanımı yapılmış arkadaşlar. Buna göre demiş ki toprak oluşumu ve toprak çeşitliliğini aşağıdakilerden hangisi en fazla etkiler? Yeryüzündeki toprakların oluşumu daha çok arkadaşlar sıcaklık, yağış koşullarından etkilenecek. Yani iklim koşullarından etkilenecektir. Yeryüzündeki toprağın dağılışını ve çeşidini en fazla etkileyen faktör iklim koşullarıdır. Diğer faktörler de etkiler ama en fazla denildiği için burada cevabımız A seçeneği olacaktır. Yağış miktarının fazla olduğu bölgelerde yıkanma oranı fazla olduğu için toprak içerisindeki tuz ve kireç oranı da azdır. Buna göre hangisinde tuz ve kireç oranı daha azdır demiş. Böyle durumda ne olması gerekir arkadaşlar? Yağışlı olması gerekir. Haritadaki numaralı yerlere baktığımızda bir numaralı alan Hindistan'ın bulunduğu alan, yani muson ikliminin bulunduğu alan, yağışın fazla olduğu yer. üç numaralı alan ki her mevsim yağışlı olan ekvatoral bölgede bulunuyor. Yani ekvatoral iklimden dolayı yağışlıdır. Bu durumda bir ve üç numaralı alanlarda yağış fazla olduğu için topraktaki kireç ve tuz oranı daha azdır. iki numaralı yer neresi dersek iki numaralı yer Sahra, Büyük Sahra çöl bölgesi. dört numaralı alan da Avustralya'nın içi ve batısına doğru denk gelir. Oralarda yine çöl, yani yağış miktarı azdır. Aşağıdaki tabloda beş merkezin Ocak ve Temmuz ayı sıcaklık değerleri ve yağış miktarları verilmiş. Buna göre hangisinde fiziksel ufalanma, hangisinde ise kimyasal ufalanma daha yaygındır demiş. Fiziksel ufalanma fazla olacaksa genellikle yağışın az ve sıcaklık farkının fazla olması gerekir arkadaşlar. Yani bu durumda baktığımda bir ve iki numaralı alanlarda fiziksel ufalanma fazladır diyebilirim. Ve sıcaklık farkına bakacağız. Birincisine baktığım zaman sıcaklık farkı kaç derece arkadaşlar? yirmi sekiz santigrat derece. İkincisinde otuz iki santigrat derece. Arkadaşlar bazıları zorlandığı için kusura bakmayın, biraz açaraktan yapıyorum. yirmi iki eksi eksi ondan buradaki sıcaklık farkı kaç gelir arkadaşlar? otuz iki derece. C'ye bakıyorum, sıcaklık farkı on beş santigrat derece. dörde baktığım zaman sıcaklık farkı on üç, beşte ise yirmi derece. Bunlar içerisinde baktığım zaman bir iki numaralı alanda fiziksel ufalanma çoktur diyebilirim. Hem sıcaklık farkı fazla hem de yağışın az olmasından dolayı. Peki kimyasal ufalanma nerede fazladır? Yağış miktarı fazla olacak. Ben olsam sanki şu dört numaralı alana kimyasal ufalanma fazladır diyebilirim ki sıcaklık farkına da baktığım zaman en az sıcaklık farkı da yine dört numaralı alanda. Bu durumda iki numaralı alanda fiziksel ufalanma, dört numaralı alanda ise kimyasal ufalanma fazladır dediğimizde cevabımız D seçeneği olacaktır.
Yukarıdaki özelliği verilen toprak tipi aşağıdakilerden hangisidir? Kış sıcaklık değerlerinin düşük olduğu bölgelerde görülür. O zaman laterit, terra rossa bunlar olmayacak arkadaşlar. Humus bakımından zengin olduğu için çok verimlidir demiş. Humus bakımından zengin derse arkadaşlar kara toprak yani çernezyum olması gerekir. Cevabımız E seçeneği ama diğer öncülümüze de bakalım. Çayır bitki örtüsünün altında gelişir demiş arkadaşlar. Çernezyum özellikle sert karasal iklimde çayır bitki örtüsünün altında oluşan bir toprak türüdür. Humus bakımından da zengin olduğu için aşırı derecede verimlidir. Tundra toprakları yetmiş seksen derece enlemler arasında görülür. Sıcaklık dokuz ay boyunca sıfırın altında olduğu için toprak yılın büyük bölümünde don haldedir. Yaz aylarında sıcaklığın artması ile birlikte toprak yavaş yavaş çözülür ve çamurumsu bir hal alır. Buna göre bölgelerin hangisinde tundra toprakları daha fazladır? O zaman nereye yakın olması lazım arkadaşlar? Kutuba yakın olması gerekiyor. Zaten yetmiş seksen derece enlemi de demiş. E neresi olabilir? Asya'nın kuzeyi olur. Avustralya kıtasının kuzeyi ekvatora yakındır arkadaşlar. Sıcaktır, olmadı. Grönland adası olabilir diyoruz. Buraya işaretledik. Avrupa kıtasının batısı demiş. Burası da olmaz. Grönland'ın ise çevresinde arkadaşlar tundra topraklarına rastlanabilir. Yani bu durumda cevabımız B seçeneği bir ve üç olacaktır. Haritada üç tane alan gösterilmiş ve buralarda yaygın olan toprak türü denmiş. bir numaralı alan Amazon Havzası yani ekvatoral bölge. Buralarda laterit toprağının yaygın olarak gör, e, yaygın olarak bulunmaktadır. iki numaralı alan arkadaşlar Türkiye'nin de Yunanistan'ın da olduğu yer Akdeniz iklim bölgesi. Akdeniz iklim bölgesinde terra rossalar yaygındır. Cevabımız D seçeneği çıktı ama sonuncusuna da bakalım. üç numaralı alana bakıldığı zaman Orta Asya'da olduğunu görüyoruz. Orta Asya karasal iklimin hakim olduğu yerdir. Karasal iklimde yaygın olarak da step toprakları bulunur. Bu durumda cevabımız D seçeneği olacaktır. Aşağıda verilen toprak tiplerinin hangisinin horizonları belirgin değildir? Yani katmanları belirgin değil denmiş arkadaşlar. Zonal toprakların katmanları belirgin iken azonal topraklar arkadaşlar farklı bölgelerden geldiği için aynı karışık dondurma gibi bunların e, yapısı çok belirgin değildir. Daha doğrusu horizonları belirgin değildir. O zaman zonal topraklarınki belirgin, belirgin iken azonallerinki belirsizdir diyoruz. Bu durumda kahverengi orman zonal topraklar içerisinde bulunur.
Kestane renkli bozkır toprağı zaten step bölgelerinde karasal iklimde görülür. Bu yüzden bozkırdır. Kahverengi orman ise ılıman okyanusal iklimde görülür. Alüvyal topraklar azonal topraklardır. Akarsuların biriktirme yaptığı yerlerde görülür. Bu yüzden katmanları, horizonları belirgin değildir. Cevabımız C olacak. Terra Rossa Akdeniz'de, Podzol ise soğuk nemli iklim bölgelerinde görülen toprak türüdür. Bunların e, yapıları, daha doğrusu horizonları belirgindir. Dış kuvvetler tarafından aşılan malzemenin başka bölgelerde birikmesiyle oluşan topraklara azonal toprak adı verilir. Buna göre aşağıda verilen topraklardan hangisi dış kuvvetler tarafından oluşturulmuş azonal topraklardan biri değildir? Lös, rüzgarların biriktirmesiyle oluşan topraklar. Morenin oluşumunda buzullar etkili. Alüvyalların oluşumunda ise akarsular etkili. Kolüvyalda ise arkadaşlar yine sel suları veya yamaç eğimi etkilidir. Taşınmış toprak azonaldir. Podzol ise arkadaşlar soğuk nemli bölge alanlarında görülen zonal topraklardan birisidir. Haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangisinde bulunan toprak bulunduğu bölgenin iklim özelliğini taşımayabilir? İklim özelliğini taşımayacağına göre arkadaşlar başka bölgelerden, başka yerlerden gelmesi lazım. Yani nasıl olması lazım? Azonal toprak olması lazım. Türkiye'de de en yaygın azonal toprak alüvyal topraktır. Ve bu Türkiye'de nerede yaygındır arkadaşlar? Delta ovalarında yaygındır. Yani bu durumda dört numaralı alan Çukurova, yani bir deltadır. Oradaki oluşan toprak Akdeniz ikliminin özelliğini göstermez. Bu başka yerlerden taşındığı için, başka bölgelere ait olduğu için karışık bir yapıya sahiptir. Bu durumda cevabımız D seçeneği olacaktır. Bir numaralı alana baktığım zaman Bursa'nın olduğu yerde kahverengi orman toprağı. iki numaralı alanda Erzurum Kars'ta sert karasal iklime ait olan ter, e, çernozyumlar. üç numaralı alanda Akdeniz'e ait olan terra rossalar. beş numaralı alanda ise step toprakları bulunur. Bulunduğu bölgenin iklim yapısını gösterir. Yukarıda sözü edilen toprak tipi aşağıdakilerden hangisidir? Eski göl tabanlarındaki killi ve kireçli depolar üzerinde oluşan topraklardır demiş. Toprak killi olduğu için kurak mevsimde çatlar ve çatlakların üst kısmında sürekli toprak dökülür. Yağışlı mevsimde ise toprak su ile doygun hale geldiği için şişerek çatlaklardan dökülen toprak tekrar yukarı itilir ve adeta yerinde döner. Olayla bağlantılı olarak bu topraklara bu yüzden dönen topraklar denir. Ülkemizde Trakya'da yaygın olan bu topraklar üzerinde buğday ve ayçiçeği tarımı yapılır. Bu toprakların adı nedir diye sorulmuş arkadaşlar. Trakya'da yaygın olan bu topraklara biz vertisol adını veriyoruz. Ya da bunlara Trakya'da kara kepir toprağı adı da verilir arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olacaktır.
Mehtap öğretmen toprak oluşumu ve toprak tiplerini anlattıktan sonra aşağıdaki tabloyu tahtaya çizmiş ve öğrencilerinden sırasıyla toprak tipleri ve bulunduğu toprak grubunu eşleştirmelerini istemiştir. Buna göre öğrencilerin yaptığı eşleştirmelerin doğru olması için tabloda aşağıdakiler değişik, aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır diye bir soru. Biz de yapalım arkadaşlar eşleştirmeyi. Çernezyom zonal topraklar doğru, sert karasal iklimde görülür. Kolüvyal azonal topraklardır, eğimli yamaçların eteğinde oluşur. Vertisoller intrazonal topraklardır, doğru. Kalsimorfik topraklar azonal değil arkadaşlar, intrazonal olacak, kireçli topraklar olduğu için burada bir hata yapılmış. Buraya bir işaret koyduk. Renzina intrazonal topraklardır, doğru olacak. Bu durumda arkadaşlar yanlışlık nerede var burada? Kalsimorfik ile intrazonal topraklar eşleştirmelidir. Eğer bunu yaparsak tablomuz doğru olacak. Diğerleri ise zaten doğru arkadaşlar. Volkanlardan çıkan kum boyutundaki malzeme ve akarsuların biriktirdiği depolar veya yamaç eteklerinde kolüvyal depolar üzerinde oluşan toprak aşağıdakilerden hangisidir demiş. Biz bu topraklara regosol adını veriyoruz. Regosoller volkanik alanlarda yaygın olarak görülen bir toprak türüdür.